Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte ikinci bisiklet sürüş videomu çekiyoruz. Şimdi arkadaşımın bisikleti de var, kameramanın. O da bisiklet sürecek. Hemen videomuza geçelim. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi kamera bende. Bıçağı buraya koydum. Hadi şey gidiyor. Şimdi buradan gideceğiz, döneceğiz, geri geleceğiz. Bu arada direksiyonu değiştirdim. Yani değiştirdim de boyadım. Hem değiştirdim hem boyadım. Bugün boyadık işte. O boyadığım yerin gıpgri oldu. Boyanın yarısı oraya gitti zaten. Sırf bunu boyayacağız diye. Dünden beri zımparalıyorum. Neyse. Enes. Şşt. Ay, dur videoyu durdurayım. <laughs> Durdurmayayım. Bisiklet tanıtak. Bisiklet tanıtak. Aynen. Evet arkadaşlar, yolda demiştim zaten bisikleti anlatacağız diye. Şimdi anlatalım. Gel kanka. Bak ilk önce burada yaklaş. Bombalı siboplarımız var. Ön arka aynı. Göster. Ondan sonra arkadaşlar arka koruma demirimiz var. Arka koruma demirini öne taktım. O küpeyi taktım. Renault şeyini. Birazcık soydu, o önemli değil. Ondan sonra bisikletimizde şurada 3 tane çizgi var. Bir de şurada Türk bayrağı, Monster yazısı, bir de Troll Cafe yeni açılmıştı. Oradan almıştık. Gel Enes. Ondan sonra direksiyonumuzu bugün boyadık. Yolda dediğim gibi yeni direksiyon taktım. Kalın boru dağ bisikleti. Zaten orijinal şeyi, direksiyonu. Ondan sonra şöyle bir tane Türk bayraklı şeyimiz var. Peluş. Evet arkadaşlar, bir de bugün 23 Nisan kutlu olsun. Bütün çocuk bayramımız. Neyse işte. Tamam, devam edelim. Gel, burada bir tane motul yazımız var. Şurası biraz baloncuklu kalmış. Bunu düzeltirim. Patlatırım ya da bir şey olmaz. Şöyle motul yazımız var kocaman. Ondan sonra <clears throat> şurada kafe yazıyor. Yine aynı burada da şeyimiz var. Yani Türk bayrağımız. Ondan sonra buraya kaplama yaptım. Ön arka aynı. Ön arka var burada, sağ sol yani. Burada arka uzatmalarda da bir tane şey var. Motul yazısı. Ondan sonra gel kanka. Bir de arkadaşlar bizim o araba plakalımız var. Yıldız Motor. Şöyle gördüğünüz gibi. Gel kanka. Tuttum. Evet arkadaşlar, bisikletin son hali. Şimdi biraz daha gezeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. İşte siz böyle boydan görün bir. İşte biz sürmeye devam edelim.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kameramanın şeyi oldu. Neydi, o da bisiklette gelemeyecek maalesef. O şey yapacak. Kameramanını şu şekilde yapacak. Şöyle yapacak. Yürüyerek yapacak. Yani ben olduğu yerden çekecek. Bir de ben böyle çekeceğim. Şuraya bıçağı astım. Ezan okunuyor. Arkadaş bisikleti koysun. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Şeyden başlayalım. Olduğum yerden başlayalım. Enes sen şimdi burada dur kanka, ben de geldim. Motorla. Lütfen. Enes dur. Durdurdun mu? Evet arkadaşlar. Daha demin talihsiz bir olay oldu. Kameramana böyle girdim bisikletle. Şimdi bir daha yanlayacağız. Gösteremedim. Kameramana girdim, o da zoom oldu işte. Bir daha yanlayacağız.
Bu arada arkadaşlar, Enes Kapla kanalına abone olmayı unutmayın.